Selamun aleyküm sevgili can dostlarım.
Getir oğlum şurayı da orası şöyle.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Bir bakın.
Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah.
Öteye kuraya götürmedin.
Biz de geldik canlar.
Bu bir çalıştığımız ya.
Bahçeyle uğraşıyorum. Gelime gelim.
Ne? O kürek işte bu.
Şuraya bir üstlerine şöyle bir şey açtırdım arkadaşlar. Sil yağmur gelince şuradan suyu aksın gitsin.
O kürek işte o.
Ondan sonra kara tohum ekeceğiz.
Buna kara tohum ekecek bacım.
Şunu kara tohumumuzun tohumunu göster hele getir bakalım. Bakın canlar.
Kara hasta.
Gördünüz mü kara ıska? <laughs> Şöyle. Gördünüz mü? Ha, bunu yazdan şey ettim.
Buraya bildir ki inmekseydik ki Kur'an'da kadar bunu eker yavrum.
Ne yani? Ha.
Vallahi.
Bildir ki şeyimiz nereydi anne?
Şu oraya yukarıydı.
Tamam oraya ekelim gelin.
Ama ceyran çekilirse.
Ama ceyran heye ceyran çekilecek dur.
He.
Olmaz olmaz anne.
Buraya yapacağız.
Buraya yapacak bir bakayım sen şuraya.
Dur sen şöyle. Şöyle kıvır.
Buraya yapalım anne.
Azıcık daha gidiyor.
Burayı yordu da. Anne bu anne. Olmaz. Çok, çok iyi.
Ne lan o tuttu, tut bunu.
Yok la.
Ha, anne çok çok olmasın.
Bak hele boş. Boş boş.
Lan tut bunu.
Olsun dursun dursun sen dursun dursun. Anne şuradan döndürüyorum.
Hı hı.
Çok da olmasın ya. Büyük olmasın.
He.
Geçen sene bak şu kadar oldu. Geçen sene az bir şeydi.
Hı hı.
Heh.
Şöyle iyi güzel. Hüseyin dırmığı getir de. Dırmığıyla düzeltelim güzelce. Al. Al al hadi.
Şu tarafa kaldırmama gerek yok.
Evet, şöyle kaldı. Tamam. Tut şöyle.
Şuradan başlayayım.
Peki bana kuruya neyse. Şura koy, şura, şura. Tabana.
Dur anne daha koyacağım oraya.
Orası yakacak. Domates, direk. Bu sana yiyeceğiz bak.
Biber.
He.
Biber. Yeter ya ona. Gittiği yere kadar. Kırmızı getirsin şöyle şu yanına bir yana şey diyeyim.
Evet, onunla iyi.
Kakışlayayım.
Evet.
Sarımsaklarımı da ne?
Hı.
Soğanla ne ördük bir bakın hele.
Çek hele bir. Bir tane. Ben de bakmadım daha hiç.
Anne dondu dondu muyum? Anam kıskalara bak hele. Sarımsaklarım arkadaşlar bakın hele. Sarımsaklarımız ne hiç koca koca olmuş. On günde şey var bak hele. Anne çillenmiş.
Ha, gördün mü?
Çıkıyor soğanlarımız da çıkıyor.
<laughs> Ha.
Heh. Şöyle elim bir toprağa diyorsun yav. <laughs> Heh.
Gözünü seveyim toprağa.
Vallahi.
Eşen üzülmeyin, götürmeyin toprağın içinde.
Heh.
Vallahi.
Soğanın bu sene öncekinden su çok iyi. Getir üstük getir kardeş. Dur anne inci dırmığıyla o yanına bu yanına çekerim diyor. Hani ıspanaklarımız çıkıyor mu?
Ne çıkıyor? Hı.
Ama çıkmış ıspanaklar hep.
Çıkmış kız.
Hı. Getiriyor Hüseyin bir. Ama daha gelmiyor.
Bir de bugün oldu. He, hem çek oğlum, çek çek çek.
Hüseyin şu tömbeyi tabana doğru çek kardeşim bari.
Şunu mu şöyle?
Çek he. Kar ha. Ha.
Kara soğan mı kim verdi?
Anam benim kara tohum. Buradan kaldırdım yazın ki balın.
He? Esasen avrat gibi kara soğan ne bitmiş?
Ee, avradın ağzı kaçmış.
Vallahi iyi.
Ee,
Ta kuzum savadına ne diyor?
diyemez diyemez.
Ah ya.
<laughs> Vallahi diyerdim.
He, diyor, diyor.
Hüseyin yarın patatesi ekelim oldu mu kardeşim? <coughs> Babam bu kupra alsın gelsin yarın.
Allah ömür verirse.
İnşallah.
Bir lira kaldı değil mi?
Allah hep kötüye çıkarıyor.
He.
Cızıya, keliye, gezdiye. Hı. Yeter pek de iyice şey etme.
Şöyle.
Ama iyi oldu. İyi çıkmış mı kız?
Oldu.
Heh.
Kıskalar.
İyi sen şimdi.
Çıkmış çillenmiş.
Yaprak kıskası çıkmış mı?
Çilleniyor.
İnşallah bu sene fare olmaz buralarda.
Ne kedileri iyi dolu.
Allah sıçan. Sıçan olmasa iyi anne.
Hı hı. Topak başlı olsun. Benimkileri uzun.
Pancarlar var ya.
Hı. Bildir ki de bu kadarıydı.
He.
Bu da mı kıska olacak anne?
He, bu da atlan.
He kara.
Kara soğan. Ben baktım bunu açtım o gün.
Böyle yaptı da, burayı da yaptı.
Neydi soracak olursanız bundan kıska olacak.
Kısa olur. Kıska soğan olur.
Kıska da kıskayı da dikecek seneye Allah'ım nasip ederse soğan olacak.
Yok. Ne bu?
Al. Üstüne ben şuradan toprak mı?
He, yumuşak.
Yaşlı.
Yaş topraktan çıkar.
Aa, otlanmış ha.
Yarıca biter bu.
Hı, tav. Toprak tam tav.
Hı hı. Tamam. Ne kalkır da patates diye keyifli akşama kadar.
He.
He.
Ne? Yemek yemeyen de ne vardı anne? O canı pişer ki. Ekelim mi lan üstük?
Çekelim.
Tamam gübreyi alsın gelsin.
Patatesi mi?
He.
O gübreyi de çıkaralım gelelim.
Sal babana.
Patatesi de şeyden çıkaralım he.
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 Şunu iyi bir aşağı bir meyve koyun mu kız bunu?
Yok.
Koy koy koy.
Vallahi yeni seni ekerik.
Koy. He.
Patatesi de bodrumdan çıkaralım.
He. Bu patates içilecek.
Şey de var ya benim ya.
İyi, iyi patatesden ek. Hiç iyi değil, pırışmış o patates.
Ama ama yazlık değil benim evde ya da kışlık. Bir şey olur mu ki?
Tamam işte kışın.
Onun bir şey olmaz, ne olacak? Ben de kışlıktan gittim, ektim.
Annem de kış dedi. Şu burada bak.
Ne lan?
Aa, daha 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 beyaz.
Ne lan? <laughs> Allah Allah.
Ha.
Ha beyaz.
Bir şey olmaz gideceğim.
Ha beyaz.
Tamam.
Tamam bak. Kapat.
Öğreneceğim.
Ezanımızı çektir. Ezanımızı bir çektirsin.
Zaten dokunuyor.
Aziz Allah. Şöyle diyoruz.
Buradan boydan boya patates yapıyoruz.
He.
Evet.
Ha.
Hadi.
Oldu. Gel Hüseyin bize gidelim. Patates diyalizini bir alalım gel.
Hadi.
Patatesi.
He.
Hadi.
Şu kovayı da getirip o kırık olsun he.
Kışlık mı o?
Ee, içinden
Kışlık iyi o.
He gel.
kaçacak mısın?
Ama kışlık anne o da.
Kışlık.
Bu vakit oradan getir.
Gel bodrumluktan bir çıkaralım da gel.
Ha.
Bodrumlarını getirelim.
Şura getirin de bir içinin iyilerini alalım.
He gelin. Gelin.
Arabaya koyun.
He. Olur mu?
Sen evde yok patates işi.
Hüseyin, bunun üstüne dökelim. Getirin içinde çiçeği. Ev, evde benim de paralar.
Niye giydik bu? Giydi yakışıklı Hüseyin. Yazın giydi ya.
Bu kırılmış iyice.
He o olmaz anne.
Ölmüş.
Evden bir kova getir.
Bizim evde kuvalara dikelim.
He o eker.
Arkadaşlar biz patatesi de ekelim dedik. Hüseyin'in yarın bir gün işine çıkar.
Yaparsın işini.
Şöyle seçeyim de patatesimizi tohum. Patates tohumu seçiyor.
Gübre gübre. Gübre gübre al.
Gübre gübre.
E,
Gübre gübre diyor.
karıştırsın he.
Erkek.
Yo yo.
Ha?
Vallahi hiç yok değil.
Aynı öyle gibi oldu.
Buralara da dökmüşler bakın yine. Bismillah. Şeytanirracim.
Şimdi irilerinden iyilerini alalım.
He he. Şöyle akak. Sarı sarılara. Bende de on sürek var kız, kötü kötü.
Hani sen hiç hastalamazdın. <laughs> Aşı vuruluyordun.
He, he.
Aşı.
Fıskırmıyor. Fıskırak yok da. Boğazım gıcıklanıyor. On sürek var.
Yazlık bunlar bak.
Hı.
Eski yazlık.
Oturun gir.
Arkadaşlar şöyle üç kuvası içtik. Tohumumuzu hadi gidelim kardeşim yavaş yavaş.
Yavaş yavaş sürelim de.
Ha, kupreyi de ben aldım. Babamı da kupreye saldım. Yine kupre almaya gitti.
Buraya şu da iyi büyümüş.
Al gel anne.
Al kız bakın.
Al gel anne gidiyor.
Bu hiç değil kız. Düşecek gibi. Vay bağlandı.
Ben de Gelin.
Böyle dönme. Dönme dön dönme.
Heh.
İyi olmadı.
Kıkkıklarım, kıkkıklarım. Özledim anam kıkkıklarımı ne vallahi.
İyi olmadı be.
On günde. Anne, şu benim bildiğim paçalı mı?
He kız.
Kız nasıl güzel olmuş, iyice büyümüş anam bu.
Horaz kız.
He.
Horaz çıktı.
Anne on günde büyümüş bunlar.
He.
Vallahi. Şu tavuk benim, biri de hangisiydi anne şu bir?
İşte ya.
Tamam o kırcılıyı biliyorum da bir de hangi?
Bir de daha.
Şu kara mı?
He şu gidiyor ahıra doğru.
Ha, şu şu.
He.
He iki tane kaldı arkadaşlar o kadar tavuğumdan var.
Buraya gidiyor.
Hadi gidelim.
Böyle.
Heh, şunu koy iyice. Ana.
Araba yürümez o şeyden, topraktan.
Böyle.
Başladı anne anne.
Çarpacak.
He. Dur.
Ne?
Heh.
Karanlığa bak, karanlık, yalancı.
Şunları da toplayayım soğunu. Ekelim de önce bir.
Komluyorum ben şuradan.
Komle gel ama derin komle. Tamam mı? Derin olsun. Önceki sene ha aynı sizinki gibi olacak tabii.
Şöyle.
He. Heh. Şunları şuraya atalım da Hüseyin şunları. Sonra ben toplarım.
Yaprak. Şöyle bak hele.
He he ha.
Şimdi
Sizinki gibi yapacaksın kardeşim işte.
aynı yapacak.
He.
Çap yap.
Anne şöyle şöyle koyuyor.
He. Bu ben bir bir yanına bir bir yanına. Hı.
Aha şöyle şuraları gösterse de bizi çekme şu koyduğumuz zilleri, patatesleri.
Patates bu döşediğimiz illerine bakın kızım.
He.
Uy,
Böyle şey, şey yapacağım ama şöyle.
Orada açık şey de Biz açılacak orada. Hı. İyi düzlüğü düzlüğü.
Toprak he.
Hı hı.
Gübreye karışmasın, yakar. Gübre. Atayım bunları sonra topla.
Kararlıyı açsın mı?
Abo nasıl tozuttu.
O kesek dursun orada. Ortada dur.
Kırma kırma gerek yok.
Sen kesek ortada dur.
Onlar erir kardeşim, onlar erir.
Bunlar keserin şeyle ezilir. Pembesiyle. Ha? Gördün mü kız?
Böyle mi hadi.
Ben patates ettim, gel patatesin ettiği ara dedim seni.
Ha?
Vallahi öyle diyeceğim.
Biz de tam kapkar ve karşıymış.
<laughs>
Geldik. Tamam.
Şuna koy oraya azıcık bir koy.
Tamam kardeş.
Ne?
Ne oldu oldu?
Atla gel.
He, koy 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 koy.
Bunun bu karıklar nasıl kız böyle?
Bölünecek. Öyle
Bu bölüm
Ee, şöyle canım da.
duracak değil. Kısa kısa olacak.
Tamam. Toprakta nasıl iyi?
Toprak iyiydi.
Buraya şuralara.
Bak bu be.
Şuralar.
He. Haydi Hüseyin'im.
Ne ne ki?
Bak şurayı. Şuradan çek anne.
İşte ayağım tepesimi diyor.
Sen otur anne, bir ben yapayım. Bir ben, bir ben atayım ya. Yavaş yavaş yaparız lütfen.
Onun çalışma hiç tapım yok. Bir sene işte. Hüseyin, tarlanın içine gidiyorum. Bu yanına gideceğim. Şuraya gel. Şuraya kalkacak. Dur Nuri at bak. Ha, at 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 bu yana kalk. Ne bir.
Çalıyorlar.
Ha. Ha, kalk. Ha.
Vallahi şu kadar bir şey.
Bir. Ha.
Çık canını atayım. Dur, kol yok.
Dur.
Dur. Tamam.
Yavaş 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 ama.
Git oraya kadar Nuriye.
Böyle çok
Orayı çarpacağım.
Pancarlar da gittiniz. Hep kaldı pancarlar.
Heh.
Ortasına koy gel. Ortaya ortaya.
Kedi geliyor ya.
Oraya değil. Kız tabanına.
Şura. Anne.
Kedi geliyor kedi.
Anne şura biliyorum da. Tamam da ama şurayı da şuradan götürttürdün.
Ama şuralar ne?
Ve orayı oradan götürtmedim. Oradan değil şu yanına doğru dedim kızım. Ters anlama Allah var.
Ama ıspanağı görüyor musun?
Hey oğlum.
Hı. Anam ayağıma da diken battı. Git telliyi çıkarıyorum ben. Üf. Ee. <laughs> Tövbe estağfurullah.
Haydi gel.
Şey diyor.
Heh.
Komlo.
Şöyle dur, şöyle kalk.
Hı? İyi derin çal. Yuka olmasın. Bildir hep yukaydı patatesleri. Biz de yuka etmiştik.
Hmm.
Hı.
Şöyle.
Hı, olur.
Oldu şimdi yana.
Hı, he. Yok şöyle.
Ne buraya?
Hı hı. Hı. Tamam, yok. Bak.
Dediğiniz patatesler böyle ekilir işte canlar. Hah, patates, patates. Hı, dur bakalım soluklanayım bir yorum.
Düz gel, düz gel. Bu yana gitme. Hı.
Şöyle diyor.
Ee. Kesiyor. Yani patates çıkmaz onun içinde.
Belki çıkan olur, çıkmayan olur.
Bu yana doğru.
Tamam, dayın kollesin gelsin.
Hı. Kaç kere olmuş çiziyi biz iyi bir sıyırıyor o yanına. Şu. Çiziyi o yanına bir sıyır şöyle.
Lan.
Ee, ayağını oraya şöyle şu yanına yapma. Ha şöyle iyi bir. Ha. Yapma, yaptığın işi düz yap oğlum ha. Ha, ha. Gördün mü bu?
Düzgün yapalım değil mi?
Vallahi nasıl oluyor bak öyle yapacağım oğlum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Daha yeni aklına geldiyse.
Umarım.
Çal.
Gelin patates ekelim arkadaşlar.
Anne.
Bak hele.
Çalışıyorsaydık ne yaptık?
Gelin çalışalım.
Ha tamam.
Oo.
Ha. Geç şöyle aç git.
Gübreden nasıl ağır oldu?
Şu patates yuvaya değil hocam.
Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Pazar, pazarınız mübarek olsun.
Ağır oluyor ama.
Evet. Yerini.
Orayı nasıl şey taşıyor?
He, nasıl oldu?
Hı?
He.
Tamam tamam.
Evet arkadaşlar, biz ekmeğe devam ediyoruz. Şimdi de baharım atıyor. Ha.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ha, at git kızım, at git. Ha.
Bahçeye gidiyorum, gelin. Bugün geldik de biz de
Benim de düştü.
patates ekiyoruz.
Anam.
Yoruldum vallahi.
<laughs> Tarla işi böyle işte.
Patates de ekiyorum.
Yorulacaksın da yiyeceksin. Yorulmayınca yemek yok. Hı.
Benim avcum küçük ya, iki tane atıyor.
Hı. He he, senin avcun küçük olduğundan iki iki attırıyorum. Konuşursak.
Patates ekiyorum arkadaşlar, gelin.
<laughs>
Gelin patates ekelim.
Anne ekeyim mi gayrı?
Selamünaleyküm.
Ek gayrı kızım.
Patatesleri.
Hı.
Gelin çalışalım arkadaşlar, patates ekelim. Tamam mı?
Hı. Bir şu tarafa, bir şu tarafa.
Daha işte düzelecek kız mı?
Hı.
Kuruyanı şöyle.
Hı. Bir de şu tarafına, şu tarafına. Hı. He. Bakın hele arkadaşlar, şöyle ekip geliyor. Uzunluğuna bakın patatesin. Taş oradan şöyle. Hı.
İyi.
Şöyle. Şimdi şunu kumlayayım.
He, kumlesin kardeşim la.
Arkadaşlar.
Bahar gübreye diye dirme. Gübrenin üstüne toprak at. Gübreye diye dirme patatesi bir şey der, yakar. Ha kızım, toprağa yap git. Hı. Hı.
Şimdi şöyle çizik çarpalım arkadaşlar.
He, üstünü fullur arkadaşlar Hüseyin kardeşim.
Kumlayayım şöyle.
Hı.
Patates yok. Ekmeyince inmez arkadaşlar.
Aynen öyle kardeşim.
Çalışacağım.
Gübre, hı.
Çalışmayınca inmez bu.
Aynen öyle. Yemek vermesen yiyebilin gibi yani.
Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir umarım.
<laughs> Umarım.
Bacıma bol bol destek arkadaşlar.
Yeni gelen abonelerim var. Çok çok sağ olun.
Reklamları unutmayın arkadaşlar.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Bol bol destek.
<laughs>
Reklamları unutmayın.
Reklamları atlamadan izleyin de.
Reklamları atlamadan işte izleyin. Canlar.
Tamam mı?
Heh, geç gayrı baş.
Şöyle koymadım. Bak niye çalı?
Ora bir tane al.
Bir şey olmaz. He, yapsın.
Kutu atmamışsın bak hele şuraya.
Hani Hüseyin ha getir.
Bu dalın şuraya var.
Yo Hüseyin oraya atmayalım. Gözümüze çalı neye çakılır kardeşim şey derken duvarken neyim yeter.
Hı. <coughs> Öyle olur ne?
He he oraya kadar yeter kardeşim.
Şuraya komleyip
Ha koy patatesin üstünü tamam. Hı, tamam.
öyle olur ne?
He ha.
Çalı gözüne gider.
He bir duvarken yarın duvaracak şey edilecek öyle ya.
Ne atayım mı kız?
Şimdi çek sonra
Tamam kardeş. Ne var?
Şuradan bir diye açayım.
Şimdi çek sonra.
He. Bitirdik arkadaşlar. Son karığı ekiyor.
Yok lan yoruldun mu?
Bitti. Yoruldum lan. Ağzım yüzüm kurudu kardeş.
Kaç kere oldu?
Kaş kerdi mi kaş karıktı.
Karık.
Karıklar ama uzun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ortadan bölersek yirmi karık.
Kerik ne? Neydi?
Karık karık.
Ne kerdi?
Kerdi de şu işte. Kara tohum ektik abi. Bak orayı da göster. Kara tohum arkadaşlar.
Şu mu?
Bura kerdi, bura karı.
Bugün daha ektiğimiz yer.
Hmm.
Arkadaşlar bura patates karı.
Ee, patatesimizi ektik.
Ben de ker dedim.
Sonra sonra da kara tohum karı.
Kara tohumumuzu da ektik. He.
Arkadaşlar.
Ama Allah ağzımızı. Hah.
Dokuz mu on mu?
İyi kolle gel Hüseyin. Ha oradan al al kolle.
Anne dokuz mu on mu?
On, on, on karık. On karık. Ortadan bilersek pek uzun oldu karıklar. Tabi ucundan bir ucuna oldu. Yirmi karık olur. Sen iyice yığma oraya.
Abla.
İyice yığma oraya. İyice yığıyor.
Ay.
Heh.
Ellerimi yıkayayım.
Eline koluna sağlık kardeşim. Kardeşimi de ben boş koymam.
Sonra şişeceğim abla. İçini şişmeyeceğim.
Bu videomuz da böyle olsun. Bu videomuz da bahçe videomuz olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Bak.
Rabbime emanet olun.
Nasıl yapıyor?
Hayırlı, huzurlu akşamlarınız olsun inşallah.
Bak Nur abla.
İkindin okundu.
Bak. Bak.
Bayağı oldu okunalı.
Görüyor musun?
Ha iyi.
Ben şöyle diyor.
Saat kaç bilmiyorum.
Hmm, tamam.
Hepinize iyi
Anne öyle.
He.
akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlarımız olsun inşallah. Hayırlı iftarlarınız olsun can dostlarım. Beğenilerimizi unutmayalım, yorumlarımızı unutmayalım. Bir de videomu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz, seviliyorsunuz. Buradan beni yurt içi, yurt dışı nerelerden izliyorsanız çok çok selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kurban olduğum Allah'ım <clears throat> oruçlarımızın yüzü suyu hürmetine, Ramazanlarımızın yüzü, Ramazanımızın yüzü suyu hürmetine, hastalarımıza şifa versin, dertlilerimize deva versin. İnşallah seviliyorsunuz. Bay bay canlar. Hüseyin bay bay.
Hoşça kalın. Başka videolarda görüşürüz.
Haydi. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.